Türkmeneli Televizyonu'nun yirminci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi televizyon binasını ziyaret etti. Ziyaretçi heyet, televizyon müdürü Atalay Muratlı ile bir araya gelerek televizyonun çalışmalarını görüştü. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, yirmi yıldan beri Irak Türkmenlerinin sesini dünyaya duyuran Türkmeneli Televizyonu ekibini tebrik etti.
Irak'ın içerisinde aydınlık yüzümüz Türkmeneli Uydu kanalımızı ziyaret ettik. Başta değerli Genel Müdürümüz Atalay Muratlı ve bütün çalışanlardan kurulmasından bugüne kadar yirminci yıl kuruluş münasebetiyle kutlamak için emek veren herkesten teşekkür ederiz. Gerçekten Türkmeneli Uydu kanalı ister Türk dünyasında, ister Türkiye'de, ister Irak'ın içerisinde bütün Türkmeneli bölgelerinde Türkmen milletini siyasi mahfillerde ve folklor anlamında, edebiyatta, bütün alanlarda Türkmen milletinin en iyi şekilde çalışmalarını halkımıza, milletimize yansıtmaktadır. Bizim üzerimize düşen her zaman başta Irak Türkmen Cephesi ve halk olarak uydu kanalında çalışanlarda herkesten teşekkür etmek.